Merhaba, ben Adrian ve bugün Minecraft Ölümcül Arena'ya devam ediyoruz. Korkunç mu? Ben ölmeyeceğim ama zombi, iskelet ve slime'lar için çok korkunç olacak. Bugünkü savaş şövalye karşı slime. Şövalye zırhını giyelim. Arenaya uçalım. Şimdi savaş başlayacak ama önce hayatta kalma moduna girelim. Arenaya üç slime çağırıyorum. Şimdi savaş başlayacak. üç slime yendik. Peki beş slime yenecek miyiz? Alın slime'lar. Savaş bitti ama yemek yemeliyim. Minecraft'ta çiğ tavuk yemeyin. Sağlık için zararlıdır. Diğer çiğ etleri yiyebilirsiniz. Bir inek daha öldürelim. Nereye kaçtın? Kim bana karşı arenaya çıkacak ve kim olacağım bana yaz. Beğendin mi? O zaman like düğmesini öldür ve bana abone ol. Yeni savaş çok yakın.